Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Xiaomi'nin son çıkardığı robot süpürge olan S10T modelinin kutu açılışını yapacağız. Özelliklerinden bahsedeceğiz ve daha sonra testlerinden de bazı testler de yapacağım. Merak edenler için, çünkü internet daha yeni satışa sunuldu internet üzerinden. Bazı Xiaomi mağazalarında da bulunabiliyor, bilginiz olsun. Fiyatlar değişkenlik gösteriyor. İnternette ama ortalama bu tarih itibariyle 14.000 civarı bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Mağazalarda da 15.000 civarı bir fiyat var Xiaomi'nin kendi mağazalarında. Garanti durumuna dikkat edin alırken de. Mağazadan aldınız mı garantiyi mağaza kapsıyor ama internetten aldıklarınız ithalat garantili oluyor. Bilginiz olsun. Ürünümüz güvenlik bantlı. Güvenlik bandı var. Şöyle kutusunun dışını önce göstermek istiyorum size. Fotoğraf olarak da koyacağım. Evet, uzun kılları kesme özelliği var fırçasında. 8000 Pascal gücünde. LDS lazer navigasyonu var. 5200 miliamperlik de bataryaya sahip. Evet, şimdi kutu açılışına geçelim arkadaşlar. Onun dışında gene kutunun dış ölçülerini görmek isteyenler için yine fotoğraf olarak da koyarım. Kutunun ağırlığı 3 nokta ya da net ağırlık demiş ama 3.889 kilogram. Gross weight 6.17 kilogram demiş burada. Muhtemelen ürünün kendisi açıldıktan sonra 3.89 kilogram şeklinde bir ağırlığa sahip. Evet, şimdi kutumuzu açalım. Şuradan güvenlik bandımızı kesiyoruz. Evet. Çıkaralım. Evet, burada gene daha önceki modellerde olduğu gibi yine bir fırçaya dolanan kılları vesaire kesmek için bir aparatımız çıkıyor. Şu kısmında jiletimiz var. Burada da temizleme fırçası. Ama kendi ana fırçasında da bu uzun kıllar için, hayvan tüyleri için de otomatik kesme şeyi var. Dünyada ilk sadece Xiaomi'nin bu modelinde var. Bilginiz olsun. Evet, burada kullanım kitapçıklarımız. Evet. Ürünü nasıl kullanılacağı ile ilgili değişik dillerde. Evet, burada bakın Türkçe şeyi de koymuşlar garanti bildirimiyle ilgili. Yani içinde Türkçe içerik de var ama şeyde var mı bakalım. Bunda Türkçe kullanım, şöyle bakıyorum hızlıca. Var, evet, Türkçe kullanım kılavuzu var. Yani bazı aldığımız ürünlerde sadece İngilizce ve diğer diller çıkıyor da bunda var. Kullanım kitapçığında da var. Bu garanti şeyinde de Türkçe dil desteği var.
Bu boş destek parçası. Evet, ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Önce bir kutudan kurtulalım. Şu mop kısmımız. Evet, kutunun içinden çıkanları bir göstereyim önce. Ana ürünümüz bu mop fırçamız. Onun dışında şarj ünitemiz de olacak. Evet, fişimiz, prizimiz daha doğrusu. Şarj ayağı. Evet. Kutudan çıkanlar bitti. Şu kutuyu önce masadan alayım. Tek tek gene açalım bunları. Evet, şarj ayağımız şu şekilde arkadaşlar. Şurada kauçuk bir kaymaması için desteği var. Şarj ünitesi bu şekilde. Adaptörümüz. Evet, adaptörümüz. Prizimiz sıkıntısız. Hani yurt dışı, direkt yurt dışı değil yani Türkiye için. Fişi içinde yani zaten kılavuzlarda Türkçe olduğu için. Şeyi ne kadarmış ona bakalım bir çıkış gücü okuyabilirsem. Arkadaşlar videoyu durdurup baktım adaptörün şeyinden. Çıkış gücü arkadaşlar 20 volt, 1.2 amper, 20 volt, 1.2 amper, 24 watt. Bunu da fotoğrafını çekip koyarım video içine. Tekrar söylüyorum, 20 volt, 1.2 amper ve 24 watt olarak gözüküyor çıkışı. Şarj adaptörünün. Evet, bu mopumuz. Evet, daha önceki modellerdeki gibi. Şöyle bakalım. Cırt cırt yapısı. Yani gayet kaliteli gözüküyor. Su koyma yerimiz burada. Toz hanesi, makinenin üstündeki toz hanesi ayrı. Su için bu. Şöyle göstereyim. Gene testlerde deneriz. Gayet yeterli gelecektir bu toz hanesi de. Şuradan bakın elektronik akış kontrolü olduğu için cihaz şurada bir elektronik aparatı da var. Bunu da koyalım kenara. Şimdi asıl ürünümüzü çıkaralım. Evet, komple. Evet, aldığınızda bunlara dikkat edin. Bakın açılmamış plastik poşetimizin içinde. Kutusu zaten güvenlik bantlıydı. Evet, bunu yırtarak açacağım ben arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım. Şöyle şuradan.
Evet. Paketimizden kurtardık. İsterseniz şöyle alt kısımdan başlayalım bir. Görmek açısından. Çünkü internette videoları da yani yok yani. Böyle hiç tanıtım videosu göremedim sağlıklı bir şekilde. Bu videoyu da o yüzden çekiyorum. Tek fırçamız var arkadaşlar. Gayet uzun fırçası. Orada şeyimiz. Şarj istasyonun şeyleri. Şu fırça kısmını özellikle çıkaralım istiyorsanız. Evet, şöyle çıkarıyoruz. Fırçamızı çıkaralım yerinden. Evet, şu jilet kısımları. Bakın burada jilet bıçak gibi bir şeyler var burada. Bu sayede iki tarafta var. Bir burada var, bir burada var. Tırtıklı bir yapı var üstünde de. Evet, bu bıçaklar sayesinde yani uzun tüyler ve hayvan tüyleri kalmıyor. Hepsini çekiyor. Yani buranın fırça temizliğiyle uğraşmıyoruz. Bu modelin en büyük artılarından biri de bu. Yerine oturtalım. Evet. Üst kısmımıza bakalım. Evet arkadaşlar. Lidar sensörlü zaten. Kullanmadan önce sökün diyor. Burada da yine özelliklerimiz yazıyor. Çıkaralım kutumuzu. Evet. Çıkaralım. Gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Şunu da açalım. Çok şık görünüyor. Xiaomi'nin son robot süpürgesi. Şunlar da var. Hatta bu kalsın. Birazdan çıkarayım onu. Şu yanda şeylerimiz var. Onları da çıkaralım. Evet. Hatta çıkarayım bunu da. Şey olmasın. Sıfır cihazımızı açmış olduk. Şöyle yandan da görün isterseniz. Şurada kamerası var önde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O kamera sayesinde sanırsam ya 3D nesneleri tam özelliklerine bakmadım. Şimdi kullanım kitapçığına bakacağım. Özellikler de çünkü internet sitelerinde ya tam açıkça her bütün özellikler yazmıyor. Mesela en basit halı tanıma özelliği. Satanlar var diyor. Halı tanıma özelliği var diyor. Halının üstüne çıkınca mop duruyor diyor. Hani mop yapmıyor diyor. Su damlatmıyor diyor. Yani mop yükseltme yok. Mop yükseltme sadece Roborock ürünlerinde S7 serisinde var. Ona da kullanım kitapçığından bakın, ben size ayrıntılı söyleyeceğim arkadaşlar. Ha, toz şeyine de bakalım arkadaşlar. Toz hanesi burada. Onların değerlerini de birazdan söyleyeceğim. Evet, Koyalım. Evet. Bakın şurada şöyle plastik bir ek aparat daha var sallanan. Evet arkadaşlar, biriken tozları dökmek için bu şuradan bastırıyoruz aşağı. HEPA filtresi burada alt kısımda. Bu şekilde kapanıyor. Tekrar açılıyor. Şurada sallanan bir kısım daha var, bakın şeffaf. İçeri tekrar toz girmesin diye diğer taraftan. HEPA filtre de buradan mı çıkıyor ya da şu şey mi çıkıyor, ona da bir bakacağım arkadaşlar. Evet, HEPA filtrenin çıkma kısmı da burası arkadaşlar. Şu yandan bastırınca şöyle ayrılıyormuş. HEPA filtreyi de buradan çıkarabiliriz. Tekrar yerine oturtalım. Evet, ürün kurulumu sırasında da şurada kare kodu okutarak telefonumuza Mi Home uygulamasını kurarak gerekli ayarlamaları yapıp ilk çalıştırmayı yapabiliriz buradan. Şeyi söyleyecektim, bu halı üzerine gelince mop yapmayı kesme. Kullanım kitapçığına baktım arkadaşlar. Burada aynen şu şekilde yazıyor. Halı bulunan bölgeleri paspaslama görevlerinin dışında tutmak için lütfen sanal duvarlar veya sınırlandırılmış alanlar belirleyin. Bu sayede temizlik robotu temizlik sırasında sanal duvarları geçmez veya sınırlandırılmış alanlara girmez. Bilginiz olsun, yani ürün satıcıların dedikleri gibi halı tanıma özelliği yok. Yani altında öyle bir sensör yok cihazın ve halılara gelince halıyı tanımıyor. Bilginiz olsun bakımdan, yani paspası kesmez yani. Ama tabii kullanımda bir daha deneyeceğim onu. Onunla ilgili gene ya video çekeceğim ya da bu videoyu ekleyeceğim kurulum yaptıktan sonra arkadaşlar. Zaten çalışma sesini de denemesini yapacağız. Ürünün kutu açılışı böyle de. Ana cihazımız, tozhanemiz, adaptörümüz, şarj istasyonumuz, mopumuz. Böyle arkadaşlar, ilgili sensörleri de buradan görebilirsiniz. Gene kitapçığı şöyle sizin için tutayım. Yani altındaki sensörler arkadaşlar küçük tekerlek, uçurum sensörü, şarj standı, temas noktaları, yan fırça, sol sağ ana tekerlek, dolanmayan fırça, fırça kapağı, toz hanesi. Üstten bakınca da arkadaşlar yan kızılötesi sensörler var yan tarafta. Kızılötesi şarj sensörü var ön tarafta. Açma kapama düğmesi, stand düğmesi, lazerli radar, üstteki yuvarlak olan çarpışma sensörleri yanda. Toz bölmesi, açma kapama düğmesi bu taraftaki de. Onun dışında 70 watt gücünde 5200 miliamperlik bataryası var. 8000 Pascal çekim gücü var. Başka bakalım arkadaşlar. Bir de buradan şu ölçülere bakalım. Evet, 70 watt nominal gücü var. Evet arkadaşlar, şimdi ben kurulum yaptıktan sonra tekrar ona göre bir çalışma sesini onları falan bir test edeceğiz.
Evet, terliğimize değdi. Bazı cisimlere de değiyor, ittiriyor. Bir yönden iyi. Bir yönden değmesini istemiyorsanız kötü. Ama duvarlara, kapılara değmiyor. Sıfır yanaşıyor. Ama önüne cisim gelirse değiyor arkadaşlar. İttiriyor daha doğrusu. Ve etrafında dolaşıyor. Ama duvarlarda sıfır, yani değmiyor gibi bir şey yani duvarlara. Şu an standart modda çalışıyor. Yani direkt önde tam kamera olması lazım. Eğer cisimlere hiçbir şekilde değmesini istiyorsanız, kablodur, terliktir, herhangi bir çocuğunuz oyuncağıdır, hiçbir şekilde değmesini istemiyorsanız yani önde kamera mutlaka olacak. Bunda kızılötesi kamerası var ama o şey için kamera değil, yani cisimleri tanıma kamerası değil. Evet arkadaşlar, karanlıkta da çalışıyor. Ve cisimlere çarpma olayı da yok yani. Bazı yerlerde sadece dokunup çekiliyor. Ama çoğu yerde çarpmıyor. Kamera yok ama çarpmıyor. Bakın geliyor. Hiç değmedi şu an. Buraya bakıyoruz. Evet, değmiyor. Kablodan mecbur kabloya takıldı. Ama diğer şeylere değmeden sıfır yanaşıyor. Ve dediğim gibi karanlıkta çalışıyor. Şu an karanlıkta çalışıyor. Standart modda. Arkadaşlar güçlü modda bakalım fasulyeleri alacak mı ona bakacağım. Sessiz ve standart modda fasulyeleri gene aldı ama bıraktı, tam alamadı. Ama güçlü ve turbo modda tam olarak alacak yani. Şöyle önüne koydum. Şu an koyduklarımızın hemen evet hepsini almış. Evet. Çöp haznesinde tıkır tıkır sesleri geliyor fasulyelerin. Dediğim gibi sessiz ve standart modda da aldı. Ama aynı zamanda döktü bazılarını. Bilginiz olsun. Zaten sessiz modda almasını beklemeyin. Standartta alıyor. Güçlü ve turbo modda ise kesinlikle alıyor zaten ve bırakmıyor. Şu an güçlü modda. Daha turboda değil.
Temizlik sonrası fırçamızda herhangi bir kıl vesaire yok. Çünkü kesici jiletleri sayesinde herhangi bir kıl yumağı kalmıyor fırçada. Bilginiz olsun.